Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu boykotla alakalı başımdan geçen bir olayı anlatma ihtiyacı duydum. 2016 yılında Çin'e gitmiştik. Önce Hong Kong'a uğradık. Hong Kong'da gezerken böyle bir çarşı merkezinde böyle meşhur bir cadde var. Orada bir pasajın içerisine girdim. Pasajda böyle tesadüfen bir Batmanlı kardeşimizle karşılaştım. Onun iş yerindeydim. Orada işte telefonlara bakarken, telefon alırken içeriye bir Yahudi girdi. Yahudi de işte o zaman için işte iPhone telefon aldı. İşte onun kulaklığını, şarj makinesini, araç tutacağını, araç şarjını şöyle böyle derken bir çanta dolusu neredeyse eşya aldı. Ama tabii bizimkinin işte şey olduğunu, Türk olduğunu bilmiyor. Ondan sonra Batmanlı kardeşimiz bunu işte poşetlerken böyle kendisi Türkiye'den yaptırmış olduğu bir tane bez çanta var. Reklam amaçlı yaptırmış. Onun içerisine koymaya başladı. O Yahudinin gözü birden orada aşağıdaki işte Made in Türkiye yazısına çarptı. Onu görünce Yahudi böyle acayip bir hal aldı. Sinirlendi, böyle hemen poşeti aldı. Bu baktı böyle, dök bunu, dök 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 diyor. Dök diyor. Böyle ısrarla döktürdü onu. Boşalttırdı poşeti. Ondan sonra dedi ki bana bir poşet ver. Dedi ki bizim Batmanlı yok dedi. Onda işte şeyimiz yok. Bizim poşetimiz yok dedi. İşte ben sizden bundan ücret almıyorum. Herhangi bir ücret yok. Bedava veriyorum dedi. Yok hayır dedi. Israrla böyle oradaki işte Türkiye'de imal edilmiştir yazısını gösteriyor. Ondan sonra bir gazete ver dedi. Gazeteye sorayım dedi. Bizim Batmanlı kardeşimiz de gazete de yok dedi. Ondan sonra sinirlendi böyle. Yağmurlu bir gündü. Sırtında böyle mont vardı. Montunu çıkardı. Masanın üzerine koydu. Ondan sonra onu işte bütün almış olduğu eşyaları montun içerisine koydu. Kollarından böyle bağladı. Heybe gibi böyle sırtına aldı. O yağmurda ıslanarak hani bizim böyle işte Konya'daki Zafer Meydanı olsun işte veya İstanbul'daki Taksim Meydanı gibi bir meydanda böyle ıslana ıslana yürüye yürüye gitti. O an çok dikkatimi çekmişti. Yani bu olayı çok şey yaptım. Üzerinde düşündüm. Ve o gün mesela hayatımda da işte bir karar verdim. Yani dedim bunlar niye böyle yapıyorlar? Hani biz bunlara karşı ne yapıyoruz? Bunlar bize karşı ne yapıyorlar? Bizim bunlara demiş olduğumuz neydi? Yani biz bu kadar bir insan nasıl mesela düşman olabilir? Bedava verdiğimiz ürünü almıyor. Her türlü sıkıntıyı çekerek gidiyor. Yani biz bunlara ne yaptık? Biz düşünüyorum, bizim demiş olduğumuz sadece ya bizim kutsalımız Mescid-i Aksa'ya dokanmayın. Bizim kardeşlerimizi öldürmeyin demekten ibaret olmadı.
Ama bakıyorsun onda bile hani bize karşı müthiş bir kinleri var. Orada hani imal edilen poşet Türkiye'de birilerine faydası oluyor. Bu reklamın bir Türkiye faydası oluyor. Bakın sadece şeyleri bu. Ve insanlar bunu yaşam tarzı haline getirmiş. Bizler burada yani işte neredeyse adeta onların ürünlerinin reklamını yapma yarışına girmişken adamların bize karşı bakış açıları bu. Yani bunun ne işi var? Geldi mesela buraya anlatıyorum. İşte buna ne gerek var diyorlar. İşte bununla mı olacak diyorlar. Kardeşler yol buradan geçiyor. Yol onlar zaten bunu yapıyorlar yani. Yani milliyetçiliğin, ırkçılığın en alasını yapıyorlar bize karşı. Ama biz bunun farkında değiliz. Kaç kişiler? Sadece 8 milyon kişi. Ya bizim sadece Türkiye'nin nüfusu 80 milyonun üzerinde. O 8 milyon bize boykot ederken biz 80 milyonluk bir güç olarak her gün evimizdeki tükettiğimiz malları bile gidip onlardan alıyoruz. Niye? Hani işte yok işte çamaşırlarımız yumuşacık olacak. Yok bilmem bembeyaz olacak. Saçlarımız ahenkle dans edecek. Bilmem işte bu tür işte şeylerin peşindeyiz. Hala lüksümüzden, konforumuzdan taviz vermediğimiz gibi. Bunların ya muadili ne var? Bizler ne üretmişiz? Yerli üretim olarak ne kullanabiliriz? Bunların arayışına bile çoğumuz girmemişiz. Ve ondan sonra da biz Allah'a dua ediyoruz. Allah'ım bunları kahret diyoruz. İşte Allah'ım bunları görüyorsun diyoruz. Evet, Allah herkesin mücadelesini görüyor. Bizler soralım kendimize şimdi. Biz o Yahudinin davasındaki o samimiyet kadar kendi davamıza samimi olabiliyoruz mu? Samimiyet gösterebiliyor muyuz? Biz kendimize onu soralım. Hani bunun ne faydası olacak? Ne faydası olacak? Hani düşündüğümüz zaman kardeşlerim bu zaten Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir metodu. Hayber Kalesi'nden çıkmayan, Hayber'de teslim olmayan Yahudileri hurma ağaçlarını keserek dize getirmiş, bize yol göstermiş olan bir peygamberin ümmetiyiz. Ve şimdi yani yeniden bir şey var. Bizler hala bu konuda işte herkesi ikna etme açısından işte sosyal medyada paylaşımlarda bulunuyoruz. Bakın biz bunları herkesi ikna edeceğiz derken adamlar yaşam tarzı haline getirmiş bunları. Allah bizlere şuur versin. Bizlere güç versin, kuvvet versin. Onların da inşallah birliklerini bozsun, gücünü kırsın, kuvvetini kırsın. Bu arada yerli üretene, yerli tüketene, bu şuurda olan kardeşlerimize de selam olsun. Onları saygıyla selamlıyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Selametle kalın inşallah.